Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bir Şifa-i Şerif dersimizde daha beraberiz. Kadı İyaz Hazretlerinin rehberliğinde bugün Yüce Mevlamızın Efendimiz Aleyhisselam'a olan şefkati ve ona verdiği değer konusunu bazı ayet-i kerimeler, rumuzlar, işaretler, delaletler çerçevesinde anlamaya çalışacağız inşallah. Müellifimiz Kadı İyaz Hazretleri Taha suremizin bu sureye adını veren ilk ayetini zikrediyorlar. Devamıyla ilgili de bazı anlatımlar olacak. Ayet-i kerimemizi okuyalım. Estağfirullah. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'de bu Taha veya Elif Lam Mim, Elif Lam Ra gibi harflere teknik tabiriyle hurufu mukatta denilmektedir. Kesik harfler. Ta, H gibi böyle kesik kesik okunmalarından dolayı bunların gerçek manası nedir? Bunu ancak Rabbimiz bilir. Bununla Mevlamız neyi kastetmiştir? Bu sırrı ancak künhüyle beraber, bütünüyle beraber ancak Mevlamız bilebilir. Belki Efendimiz Aleyhisselam'a bildirmiş olabilir. Ama bazı yorumlar yapılmıştır bu ayet-i kerimelerle ilgili. Bunlardan birisi şöyledir değerli kardeşlerim. Ee, Taha ya Tahir ya Hadi gibi Mevlamızın isimlerinin kısaltılmasıdır demiş bazı alimlerimiz. Ya Tahir ya Hadi gibi isimlerin kısaltılması. Bir başka yoruma göre ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kasteden bir mana içermektedir. Nasıl oluyor bu da? Ayağıyla bir yere basmak fiilinden emir olan ha, efendim yeryüzünden kinaye olarak da T kullanılmış. Taha yani ayağını yeryüzüne basan kişi, zat. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir işaret olduğu ifade edilmiş. Özellikle gece namazı kılarken iki ayağını birden yere bas, yalnız bir ayağının üzerinde durup da kendini yorma gibi yorumlar yapılmış. Ayet-i Kerime'nin devamında da biz bu Kur'an'ı sana güçlük çekesin diye indirmedik buyuruluyor. Yani bir zorluk, altından kalkılamayacak bir yük olsun diye değil, dünya ve ahiret mutluluğunu sağlasın diye gönderdik. Böyle bir yorum yapılmış.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kılmış olduğu gece namazları dolayısıyla uykusuz kalması, iyice yorulması üzerine bu ayet-i kerimelerin indiği rivayet ediliyor. Düşünün ki Rabbimizin katında Efendimiz Aleyhisselam ne kadar değerli, uykusuz kalmasını Rabbimizin bir vahiy sebebi yapacak kadar değerli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın e, şefkatini ve merhametini ifade eden birçok ayet-i kerime olduğu gibi Mevlamızın Efendimiz Aleyhisselam'a olan şefkatini ve merhametini de ifade eden birçok ayet-i kerime var. Bunlardan birisi Kehf suresinin altıncı ayet-i kerimesi. Estağfirullah. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Ey Habibim, sen onlar bu Kur'an'a inanmıyorlar diye arkalarından üzülerek neredeyse kendini helak edeceksin. Yani böyle yapma ey Resulüm, sen üzülme. Sen tebliğ et, senin görevin tebliğdir, hidayete ulaştırmak bize aittir buyuruyor Rabbimiz. Yine Şuara suremizin dördüncü ayeti kerimesinde Estağfirullah لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Onlar inanmıyorlar diye sen neredeyse kendini helak edeceksin. Kendini yok edercesine onların inanmamasına üzülüyorsun. Bir ayet-i kerimemiz daha var. Hicr suremizin doksan dört ila doksan yedinci ayet-i kerimeleri. Sana emredileni açıkça söyle. Müşriklere aldırma. Elbette biz seninle alay eden o müşriklerin hakkından geliriz. Yani ey Habibim sen üzülme. Onlar Allah'tan başka bir ilah daha kabul edenlerdir. Ama yakında başlarına gelecekleri öğrenecekler. Onların söyledikleri yüzünden canının sıkıldığını elbette biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ın üzülmesi, canının bir şeye sıkılması Rabbimizin onu tesellisine vesile oluyor. Yani böyle bir nimet yeryüzünde başka bir kişiye, başka bir efendim peygambere nasip olmamıştır kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselam'a özel bir durumdur bu. En'am suresinin onuncu ayeti kerimesinde de elbette senden önce de birçok peygamberle alay edilmişti. Fakat alay ettikleri gerçek, alay edenleri dört bir yandan kuşatıp mahvetmişti. Seninle de alay edenler nihayetinde hüsrana uğrayacaklar veyahut da iman edecekler. Sen bu durumda ey Habibim üzülme, mahzun olma, kalbin mahzun olmasın, seni teselli eden benim buyuruyor Yüce Rabbimiz. Yine Fatır suremizin dördüncü ayeti kerimesi buyuruyor ki Yüce Rabbimiz, eğer seni yalanlıyorlarsa bilesin ki senden önceki peygamberler de yalanlanmıştı.
Zariyat suremizin elli ikinci ayet-i kerimesinde şimdi olduğu gibi onlardan öncekilere de ne zaman bir peygamber gelse ona mutlaka ya büyücü demişlerdi veya deli demişlerdi. Buna benzer şeylerle sen de muhatap oluyorsun ey Resulüm. Sen görevini yap, üzülme. Yani kim teselli ediyor? Hakikaten insan bir konuda mahzun olduğu zaman, üzüldüğü zaman böyle en yakınlarından, dostlarından, anne babasından, akrabasından bir teselli umar. Ama sizi teselli eden alemlerin Rabbi ise bu sizin Rabbinizin katındaki değerinizi gösterir. Ve bu özellik Allah Resulü Aleyhisselam'a mahsus bir özelliktir. Biz de onun yolunu takip edersek kardeşlerim, Rabbimiz bizi de teselli eder inşallah. Yani ey müminler, gerçekleri söylüyoruz, kimse inanmıyor diye üzülmeyin. Mahzun olmayın. Peygamberinizin ve diğer peygamberlerin koruyucusu biziz. Dolayısıyla siz bize güvenin. O yolun yolcusu olduğumuzu gösterirsek Rabbimiz inşallah bizi de teselli etmiş olur kardeşlerim. Sen onlarla tartışmaktan vazgeç. Yola gelmiyorlar diye kınanmazsın. Yani söyledin, ya niye inanmadınız, böyle üsteleme, tartışmaya girme. Sadece hakkı söyle, tebliğ et, e, tartışmadan geri dur. Çünkü sen niye bizi dünyadayken zorla hakka getirmedin diye kimse senden e, hesap soramaz. Kimse seni kınayamaz. Biz doğruyu söyledik mi, usulüne uygun bir şekilde söyledik mi, üzülmeyin Habibim, e, onların artık geriye kalan hesabı bize kalmıştır. Tur suremizin kırk sekizinci ayeti kerimesinde Rabbinin hükmü erişinceye kadar sabret. Sen bizim gözetimimiz altındasın. E şimdi Rabbimizin ben sizi görüyorum, ben sizi duyuyorum, El-Basir, El-Alim, bütün isimleriyle Rabbimiz bizi gördüğünü, duyduğunu, efendim Es-Semiye ismiyle, bütün isimleriyle kendini bize tanıtmış. Efendimiz Aleyhisselam'a da hasreten bunu bildirmiş Yüce Rabbimiz. Bizzat Efendimiz'i Yüce Mevlamız teselli etmiş kardeşlerim. Bunun bir benzerini Ali İmran suremizin seksen birinci ayet-i kerimesinde görüyoruz. Hani Allah peygamberlerden söz alarak ben size kitap ve hikmet verdikten sonra sahip olduğunuz bu bilgileri tasdik eden bir peygamber, yani Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsediliyor. Bu peygamber size geldiğinde ona mutlaka inanacak ve kesinlikle yardım edeceksiniz buyurmuş ve şöyle sormuştu. Bu ahdi kabul edip üstleniyor musunuz? Bütün peygamberlerin ruhlarına bu soru soruldu. Onlar da kabul ettik demişlerdi. Bunun üzerine Allah şöyle buyurdu. O halde şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselam'ın yüce değerini ve diğer peygamberlere üstün kılınışını bu ayet-i kerimede net bir şekilde ifade etmişler kardeşlerim. Yine Efendimiz Aleyhisselam'dan alınan bir söz var. Bazı müfessirler diyor ki Allahu Teala vahiy yoluyla peygamberleriyle sözleşme yapmış. Ta ruhlar aleminde. Vahiy yoluyla onların her birinden söz almış. Bütün peygamberlerine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatlarını bildirmiş. Onun zamanına yetişirlerse ona mutlaka iman edeceklerine dair bütün peygamberlerden söz almıştır. Yani bütün peygamberler de aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanan, onun peygamberliğini tasdik eden insanlar Rabbimizin kulları. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki, Cenab-ı Hak Hazreti Adem'den itibaren gönderdiği bütün peygamberlerden şayet yaşadıkları süre içinde Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi olarak görev, görevlendirilecek olursa ona mutlaka iman ve yardım edeceklerine, kavimlerinden de aynı yönde söz alacaklarına dair taahhüt almıştır. Mesela İsa Aleyhisselam ismi Ahmet olan, Efendimizin bir ismi de Ahmet'tir malumunuz. İsmi Ahmet olan bir peygamberin geleceğini ümmetine söylemiş. Ben yetişirsem ben de iman edeceğim. Ben yetişemezsem, benden sonra siz kalırsanız o ismi Ahmet olan, Muhammed olan Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman edin. Onun yoluna gidin diye ümmetlerinden de o peygamberler söz aldılar. Bir başka ayet-i kerimeye bakalım. Ahzab suremizin yedinci ayet-i kerimesi. Biz vaktiyle peygamberlerden söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, Meryem oğlu İsa'dan. Onların hepsinden sağlam bir söz aldık buyuruyor Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselam da onlar içerisinde var. Benim varlığımı insanlara anlatın. Bir olduğumu, tek olduğumu, eşsiz olduğumu insanlara anlatın. Tevhide çağırın. Bütün peygamberlerden, Efendimiz Aleyhisselam'dan da ve Efendimizin dışında bütün peygamberlerden de Efendimiz'e iman edeceklerine dair, onu madden ve manen destekleyeceklerine dair Mevlamız söz almış kardeşlerim. Evet, Nisa suremizin yüz altmış üç ila yüz altmış altıncı ayet-i kerimeleri var. Sözümüz buraya gelmişken bunu da paylaşalım. Biz Nuh'a, Nuh'tan sonraki peygamberlere, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, Yakup soyundan gelen peygamberlere, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Davud'a da Zebur'u verdik. Bundan önce sana kıssalarını anlattığımız peygamberlere ve kıssalarını sana anlatmadığımız peygamberlere de vahyettik. Allah Musa ile de bizzat kelamıyla konuştu.
Biz peygamberleri müjdeleyici ve uyarıcı elçiler olarak gönderdik ki peygamberler geldikten sonra artık insanların Allah'a karşı ileri sürecekleri bir bahaneleri kalmasın. Allah karşı konulmaz bir kudret sahibi ve her şeyi yerli yerinde yapandır. <clears throat> Kafirler şahitlik etmese de Allah sana indirdiği Kur'an ile senin peygamberliğine şahitlik ediyor. Çünkü Allah onu bilerek indirmiştir. Melekler de şahitlik ediyor. Zaten şahit olarak Allah yeter buyurulmuştur. Değerli kardeşlerim, Bakara suremizin iki yüz elli üçüncü ayet-i kerimemizi, kerimesinde zikretmiş olalım bu vesileyle. Yüce Mevlamız buyuruyor ki, meşhur bir ayet-i kerimedir. İşte bu peygamberlere birbirinden farklı üstünlükler verdik. Her peygamberin birbirinden farklı üstünlükleri var. Musa aleyhisselam Kelimullah'tır. İsa aleyhisselam Ruhullah'tır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah'tır. Cenab-ı Hakk'ın sevgilisidir, sevdiğidir. Böyle her birinin farklı yönleri, üstünlükleri var. İçlerinden bir kısmıyla Allah doğrudan konuştu. Bir kısmının da derecelerini yükseltti. Meryem oğlu İsa'ya da apaçık mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs ile güçlendirdik. Eğer Allah dileseydi o peygamberlerin hemen ardından gelen insanlar kendilerine bu kadar açık deliller ulaşmışken birbiriyle savaşmazlardı. Lakin anlaşmazlığa düştüler. Şimdi bir kısmını bir kısmından dereceleriyle üstün yaptık. Alimlerimiz derler ki en üstün kılınan peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hatemün Nebiyyindir, peygamberlerin sonuncusudur, yaratılış bakımından ilk yaratılanıdır. Dolayısıyla ilahi mesaj, kutlu mesaj Efendimiz Aleyhisselam'la tabiri caizse hitamuhu misk olmuştur. Güzel bir sonuçla sonuçlanmıştır. Hani bir mektup gelir, mektubun üzerinde o mektubu gönderen, o efendim e, emri gönderen kişinin böyle mührü olur, imzası olur ya, Efendimiz Aleyhisselam da bir nevi o tevhid mektubunun imzası gibi, mührü gibidir yani. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki kıyametle ben şöyleyiz yani. Böyle orta parmağıyla işaret parmağını e, yakınlaştırmışlar. Bakın şu kadarlık bir zaman on beş asır geçmiş şimdi üzerinden. E, kıyametin en büyük alametlerinden birisi de Efendimiz Aleyhisselam'ın zuhur etmesidir. Hatemun Nebiyyin olarak peygamberlerin sonuncusu. Ondan sonra peygamber yok. Dolayısıyla bütün peygamberlerimizin, onlar bizim de peygamberimiz, Getirmiş oldukları ortak mesaj Efendimiz Aleyhisselam şahsında zirveye ulaşmıştır. Ve Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz Aleyhisselam'a lütfederek ona verdiği en büyük değeri göstermiştir. Şununla bitirmiş olalım, toparlayalım yavaş yavaş, vaktimiz geliyor. Şimdi bir zamanda bir kardeşimiz dedi ki, hocam dedi, Kur'an-ı Kerim'de en çok ismi geçen peygamber Musa Aleyhisselam. İşte daha sonra İsa Aleyhisselam'ın çok ismi geçiyor, İbrahim Aleyhisselam'ın çok ismi geçiyor. Hocam dedi, ben araştırdım, Efendimiz Aleyhisselam'ın Muhammed ismi dört yerde geçiyor. Bu doğru bir bilgi. Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi dört yerde geçiyor. Peki nasıl oluyor hocam dedi. Bu kadar Musa Aleyhisselam'dan Rabbimiz bahsediyor. Bu kadar İsa Aleyhisselam'dan, İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor da Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi dört yerde geçiyor. Ama biz diyoruz ki Cenab-ı Hak en çok Peygamber Efendimiz'i seviyordu. Onun hürmetine bu varlık alemini yarattı. Efendimiz Aleyhisselam'a Habibullah denildi. E dedim ki kardeşim düşünelim hakikaten, bu güzel bir soru yani. Biz Musa Aleyhisselam'ın değerli olduğunu, İsa Aleyhisselam'ın değerli olduğunu nereden çıkarıyoruz? Nereye bakıyoruz? Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz değil mi? Diyoruz ki orada ne kadar ismi geçiyorsa o kadar değerli. Peki bu Kur'an-ı Kerim kime verildi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Hiç isminin geçmediğini düşünelim. Öyle bile olsa Kur'an-ı Kerim'in ona verilmiş olması en sevgili olduğunu göstermesine yeter. Peki dedim, Efendimiz Aleyhisselam'ın isminin geçtiği o dört yerde hiç dikkatini çeken bir şey oldu mu? Bakın biraz önce okuduğum ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz Musa, İsa, Harun, Yahya, e, Meryem oğlu İsa, diğer peygamberlerimizden bahsederken hep onlara ismiyle hitap eder. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi nerede geçiyorsa orada yalın bir Muhammed ismi göremezsiniz. Mesela Fetih Suresinde Yüce Rabbimiz Muhammedur Resulullah, Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Efendim bir başka ayet-i kerimede Ali İmran suremizde ve ma Muhammedun illa Resul. Muhammed Aleyhisselam ancak nedir? Bir Resuldür, peygamberdir. Ma kâne eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hâtemen nebiyyin. Muhammed Aleyhisselam sizin erkeklerinizden birisinin babası değildir ama o Allah'ın Resulüdür. Şimdi buradan biz bir Kur'an ahlakı çıkartmış olalım kendimize kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsederken böyle bizim, yanlış anlamazsanız bu ifadelerimi affınıza sığınarak söylüyorum. Böyle bir askerlik arkadaşımızdan bahseder gibi Efendimiz'den bahsetmememiz gerekir. Muhammed geldi, Muhammed gitti. Kim bu Muhammed?
Bizim peygamberimizse en azından Efendimiz Aleyhisselam demek veya sallallahu aleyhi ve sellem demek, aleyhisselam demek, Hazreti Peygamber demek. Bu niye bize zor gelsin ki? Biz onun ümmetiyiz, onun aşığıyız ve şu aziz milletin Efendimiz Aleyhisselam'a duyduğu aşk, duyduğu sevgi kadar yeryüzünde hiçbir milletin sevgisi, aşkı yoktur. Bunu çok iddialı söylüyorum. Hani çok uzak, dine uzak, işte namaza uzak, camiye uzak. Efendimiz Aleyhisselam'dan biraz bahsedin. Yeşil kubbesinden bahsedin. Medine-i Münevvere'yi anlatın. Hemen bakarsınız gözleri yaşarır. Gönlü mahzun olur. Ya iman körelmiş olabilir, biraz küllenmiş olabilir. Ama o ateş var. Efendimiz Aleyhisselam'ın muhabbeti var. Rabbimiz bu muhabbetten bizi geri koymasın. Efendimiz Aleyhisselam'la yakınlığımızı, manevi yakınlığımızı sağlayabilmek için de değerli kardeşlerim, çokça salatu selam okuyarak, dilimizi alıştırarak, gönlümüzü alıştırarak, diyor ya bir şair, ben diyor Muhammed Aleyhisselam'ı övmek için şiirler yazmak istedim, methiyeler dizmek istedim. Ama düşündüm, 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 ne söylersem söyleyeyim, onu alemlerin Rabbi övmüş, daha ben nasıl övebilirim? Mevla onu övmüş, ben onu övemem. Ama diyor Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsederek, onun ismini böyle kitabıma yazarak, onun ismini şiirlerimde dile getirerek en azından kitabımı değerlendirmiş olurum. Onun değeri artar. Bir söz söylüyorum, içinde Efendimiz Aleyhisselam geçiyor. O söz ne olur? Çok kıymetli bir söz olur. Bir sohbet, saatlerce oturuyoruz. Aman efendim yapılan maçlar, tartışmalar, bilmem şunlar bunlar işte. Saatlerce, sabahlara kadar bir tane Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek bir sözü yok. Bir tane Rabbimizin bir ayet-i kerimesi yok. Bir tane hakikate dair bir cümle yok. Bu meclisler hakikaten insanı üzüyor, insanı kasıyor, kasvete büründürüyor. Bir tane Efendimiz Aleyhisselam'a dair bir şey söyleyelim ve onunla bitirelim. Şair diyor ki, Muhammedun beşerun la kel beşer bel huve yakutu e, bel huve kel yakuti beynel hacer. Evet, Muhammed Aleyhisselam bir beşerdir. Etten kemikten yaratılmıştır. Bir insandır. Ama o taşlar arasında bir yakut gibidir. Taşlar var, taşlar var. Yakut da bir taş. Ama şu cami dolusu kömürü doldursanız, küçücük bir yakutunuz olsa, değil mi? O küçücük yakut belki bu kadar kömürden daha değerlidir. Efendimiz Aleyhisselam'ı bu yönüyle daha yakından tanıyabilmek, onu kendimize rehber edinmek, onun gösterdiği istikamete kanala kanalize olabilmek için otururken, kalkarken, nasıl ki kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söylerken Rabbimizle beraber hep anıyoruz ya ismini. Ne diyoruz? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Rabbimizle beraber Efendimiz Aleyhisselam'ı da gücümüz nispetinde anmaya devam edeceğiz. İşte hocamız biraz sonra ezanımızı okuyacak inşallah. Ne diyecek ezan okurken? Tekbirlerimiz var, şehadetlere gelecek. Eşhedü en la ilahe illallah, arkasından eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Rabbimiz bu ezan seslerimizi efendim susturmak isteyen, dindirmek isteyen dahili harici düşmanlarımıza Rabbimiz fırsat vermesin. Mevlamız birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Yüce Rabbimiz geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz Aleyhisselam'a komşu eylesin. Rabbimiz Gazze'de, Suriye'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizi içerisinde bulundukları zor durumlardan bir an önce Mevlamız kurtarsın. Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.